Adam evinin bahçesine gördüğünüz gibi farklı bir şey kurmuş arkadaşlar.
Keşke gösterebilsem. Şu an gökyüzünde farklı bir ee, şey var. Duman var havai fişeklerden. Burası e, Wintersdorf. Sadece e, Zirndorf'un bir köyü. Bakın köyde böyle kutlanıyor. Artık hani Nürnberg merkezi, ne bileyim işte Fürth merkezi falan e, tahmin edemiyorum. Gitti bir tane. Ova. Buradan e, yeni yılın herkese sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Ne bileyim işte haksız hukuksuz yere içeride yatan binlerce masum insanların, annelerin, babaların, ne bileyim yaşlı hasta insanların, hatta bebeklerin en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum. Kısacası yeni yıl e, hem bu masumlar için hem de benim ülkem için e, yeni güzel şeyler getirmesini diliyorum yeni yıla. Bakın dışarıda insanlar, şöyle göstereyim. Hani birbirlerinin yeni yıllarını kutluyorlar. Saat kaç şu an? Şu an saat on ikiyi beş geçiyor. Ops, çıktı, kaçırdık onu bak. Neyse. Bir tane gitti. Çektim bunu. Aha. Yani hatta şöyle belli oluyordur ışıklı taraflarda. Işıkların oraya bakın. Şu an gökyüzünde ee, bir duman var. Duman kaplamış gökyüzünü. Biraz da bu tarafa tutalım bakın. Burada da aynı şekilde eğlenceler devam ediyor.
Oyuncu iki bin yirmi iki elendi diye çığırsın insanlar ne yapar acaba? Oyuncu iki bin yirmi iki elendi. Evet. Daha daha dün iki bin yirmi iki gibi.
Gitti bir tane.
Oyuncu iki bin.
Adamlar eğlenmesini biliyor. Ha bakın, herhangi bir taşkınlık yok, kavga yok, gürültü yok. Havai fişeklerini patlatıyorlar. Aa, bu kadar. Bir tane gitti ama kaçırdık.
Ben şu an kuşları bile görüyorum ya. Hayır, iki bin yirmi iki <laughs> dedikten sonra kaç. Bravo.